C F Moto standındayız. Adana Gizerler. Burada sponsor olarak bulunuyor ve sıfır makinalarıyla, yeni modelleriyle bizleri karşılıyor. Hemen burada bir e, M T serisi var. Yine M T serisiyle burada devam ediyor. Burak Bey'i buraya çağırabiliriz aslında buradayken biz de görmüşken.
Merhaba.
Merhabalar, nasılsınız?
Hoş geldin. Ayağınıza sağlık.
Hoş bulduk.
Nasıl kardeşim?
İyiyim abi, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ne olsun abi, Tabii ki her zamanki gibi geçen sene katılamadık.
Hoş geldiniz. Fest iki'desiniz.
Bu sene e, hatamızı düzeltiyoruz Allah'ın izniyle.
Yo yo, çok çok iyi olmuş.
Her zaman buradayız.
Elinize sağlık. Peki e, hangi modellerle karşılıyorsunuz burada? Şimdi şeyi de bağlayayım, böldüm abi.
sekiz yüz metre.
Hemen C F motorlarda ücretsiz bakım desteği de sağlıyormuş şu an Elf. Hemen karşısında da C F standını görüyoruz. Bu beni mutlu etti açıkçası.
Evet. Yani destek amaçlı binicilerimize yönelik yaptığımız bir kampanya.
Aynen.
Arkadaşlar da El firması da sağ olsun bu konuda destek veriyorlar.
Destek veriyorlar. Şimdi burada e, koca koca makineler var.
Se Tabii C F'nin sekiz yüz M T'si.
sekiz yüz M T.
Evet, Sport Touring diye geçiyor.
Tabii burada beyefendi de mesela motosikleti inceliyor. Hoşuna gitmiş anladığım kadarıyla. Bakıyor ve burada Burak Bey de destek oluyor. Evet Burak Bey.
Ee, bu C F'mizin sekiz yüz M T serisi. Altında yedi doksan dokuz motor bloğu var, doksan beygir. Ee, ekstra navigasyonu bağlanabiliyorsunuz. Pil sabitleyicisi var. Yani Adventure, Adventure segmentinde kullanabileceğiniz güzel bir ürün. Fiyat performans. Ee, festivalimize özel dört yüz elli bin lira nakit indirimi var. Bilginiz olsun, dört yüz elli bin lira.
Oo, güzel fiyat. Festivale özel. Peki şunu da söyleyeyim. Festivalden sonra izlenecek muhtemelen YouTube kanalında bu video.
Evet.
Bu videodan gelenlere de aynı fiyat geçerli mi? Bugün tarihi de verelim.
On, bugün, e, bugün yedisi.
Saat yok. Hemen tarihi veriyorum. yedi Eylül iki bin yirmi dört. Ne zamana kadar bu geçerli olur?
E, Eylül, Eylül'ün sonuna kadar fiyatlarla ilgili çalışma yapacağız.
Festivale özel gelen arkadaşlara bu fiyattan devam edeceğiz.
Fiyatı duydunuz. Çantalarıyla, sisi barıyla, e, sis farlarıyla, her şeyiyle bu makine bu fiyata sizlerin olabilir.
dört yüz elli bin lira fiyatı var.
Hemen burada daha ufak alternatif böyle tatlı gezmek istiyorum. E, daha aralarda böyle çok uzak seyahatlere gider mi bilmiyorum ama dört yüz elli.
Ya tabii dört yüz elli, dört yüz elli C C kırk üç beygir, e, dört yüz elli C F'nin dört yüz elli S R motor bloğunu kullanıyor.
Sizden alayım.
E, bu ürünün güzel yanı ne? E, cross adventure tarzı. Yani hem cross yapabilirsiniz hem adventure sürebilirsiniz. Her türlü ihtiyacınıza cevap verecek ara bir motor. Yani
Yeni Tenere diyebiliriz yani.
Tenere'nin küçüğü ara versiyonu.
Evet, evet.
Ee, beklenen bir üründü. Türkiye'ye zaten geleli bir ay oldu lansmanı yapılalı. Ee, güzel bir ürün. kırk üç beygir. Ee, dört yüz ellilik bir makina.
Güzel, güzel kırk üç beygir, evet.
E, fiyat olarak da normalde liste fiyatı üç yüz kırk dokuz bin lira. Gizerler'de Adana Fest'e özel üç yüz on altı bin lira nakit fiyatı var.
Güzel fiyat. Fiyatı yazın bir kenara. Bu fiyatları çok ileride göremeyeceksiniz gibi görünüyor. Tabi burada da böyle e, çok kişi böyle ufak tefek ayrıntılara dikkat eder. Ayarlı ön camlar vesaire gibi e, teknolojik e, eklentiler de var.
Şu şekilde.
Yani aslında bu motosiklete bindiğinde bir adamın arkasına çantasını çantasını ve top case'ini bağladığında konforla her yere, yere gidebilmesini, az yakmasını tahmin ediyorum.
Ortalama dört buçuk, dört buçuk beş arası yakıyor.
dört buçuk litrelerde yakıt yakması ve e, konforlu seyahat etmesi. C F'nin ben zaten e, çizgisini çok beğenmeye başladım. Anlattığım yani ya da tanımladığım videolarda da görüyorsunuzdur. Segment segment değişiyor. E, Çin motorları diyeyim ama C F e, bunun A segmentidir diyebilirim. Gerçekten kendini bu pazarda çok güzel bir yere doğru götürdüğünü söyleyebilirim. Burada ise C L X var.
C L X Sport modelimiz bu.
Evet, C L X Sport yedi yüz.
Ee, yedi yüzlük yetmiş beygir. Ee, Cafe Racer Scrambler tarzı bir ürün. Yani bu segmentte, bu tasarımda bir ürün yok. Yani şehir içi kullanacaksınız, bir tarzınız var. Bu makine sizin tarzınızı yansıtacak bir ürün.
Ya şöyle söyleyeyim. Üniversiteye, kafeye gidiyorsunuz. Böyle yeni tıraş olmuşsunuz. Bir erkek arkadaş, hanımefendi arkadaş için yeni kuaförden çıkmışsınız. Kaskınızı takıp parfümünüzü sürüp gidip üniversitenin kafesinde şöyle oturuyorsunuz. Kaskınızı çıkartıp motosikletinizden iniyorsunuz. Yani havalı olmama gibi bir şansınız yok açıkçası. Ve burada da subliminal bir mesaj var. Bu da e, çok fazla arkamda birini istemiyorum, tek kişi mutluyum gibi bir mesaj veriyor açıkçası.
Tabii tabii.
Tabii
Bu zaten e, aparat değişebiliyor, koltuk olabiliyor.
en azından şu haliyle. Şu haliyle.
Aynen bu hale, aynen bu hale.
Aynen öyle. Burada da C F'nin S R'ı var zaten.
S R iki yüz elli zaten e, çok satılan, yıllardır sattığı bir ürün olan iki yüz elli S R yirmi sekiz beygir olup gençlerin talep ettiği, bütçesine göre alabildiği çok iyi bir ürün.
Yazılımla beygir yükseltilebiliyor.
Yani o, <laughs> oluyor.
<laughs>
Ee, evet, yirmi sekiz beygir. Yani şu an kampanyalarda e, yüz altmış bin bandına taksit yapıyorlar. yüz elli bin bandına lansman özel veriyoruz.
Evet, festival özel yüz elli bine de C F iki yüz elli S R ola-, sahibi olabilirsiniz. Burada dört yüz elli S R var. Ben şunu söyleyeyim Burak abi. dört yüz, dört yüz elli S R'ı beklemiyordum C F'den. Beni çok şaşırttı ve çok mutlu etti. Çok da hoşuma giden bir tasarım oldu.
Güzel bir makine. Ee, yani orta segmentte binebileceğiniz gerçekten size büyük makine hissiyatı veren bir makine.
Evet, iki yüz ellinin eksiğini kapattı ve aynen.
iki yüz elli aynen eksiğini kapattı dediğin gibi abi. Ee, o makine yirmi sekiz beygir oluyor. Bu makine kırk yedi beygir. Ee, ortalama top speed'i iki yüz yirmi kilometrelere kadar çıkıyor. Yani bu segmentin bence e, güzel bir noktasında üretim yaptılar. Yani tam arada arada bir makine.
Ya baktığında şimdi genç arkadaşlara özel söyleyeyim, egzoz da yakışıyor abi.
Egzoz sesi çok güzel.
Motosiklet sesi çok güzel. Motosiklet gidiyor da. Şimdi bunun e, eksiğini kapattı derken eksiği demeyelim aslında. Şöyle söyleyelim. Başlangıç için çok kişi motosiklet soruyor bana. E, eğer ki vitesli motosikletle devam edecekseniz hayatınıza ben scooter'la başlamayı çok önermiyorum. Çünkü o melaikeleriniz gelişmiyor scooter'da. E, o tecrübeniz tam oturmuyor. O yüzden vitesli bir motorda başlangıç daha iyi olabiliyor. Tabii yüz yirmi beşleri de var ama kendinize güveniyorsanız iki yüz elli ile deneyim kazanabilir. dört yüz elliye gönül rahatlığıyla geçebilirsiniz ve sizi mutlu edeceğini düşünüyorum. Testi var, yakında gelecek. Evet abi.
Tabii.
Ee, dört yüz elli S R'da bir anlatacağım başka bir şey var mıydı Burak abi?
Ee, yok abi.
Ha, selesi de çok güzel bu arada.
Ya şöyle e, kaydırmalı debriyaj var.
Evet.
Bunda traction kontrol yok. Bilginiz olsun.
Yok. Evet, traction yok.
E, M T S aynı blok kullanıyor. M T'de traction kontrol de var. Aha.
Hmm, o M T bu arada hoşuma gitti.
Kaydırmalı debriyajı yani e, güzel bir araya bir makine koydular.
Evet. Aynen.
E, piyasayı sarsacak bir makine.
Şimdi onu e, ben zaten başlı başına bir anlatmak istiyorum. Birazdan e, bu çekimi tamamladıktan sonra gelip onu bir inceleyeceğim.
Tabii.
Çünkü çok detay var. Yani biz şimdi üstünden e, geçtik ama jantlarından millerine, hani e, headerslarından koruma demirlerine, her yerinde o motosikletin bir detay var açıkçası. Ona geleceğiz.
Kullanıldığı süspansiyonları tabii.
Süspansiyonları vesaire ona geleceğiz. Evet, o benim de ilgimi çekti açıkçası. Burada yeni başlayan arkadaşlarımız için yüz ya da e, şehir içi B motosikleti, alternatif motosiklet arayanlar için yüz yirmi beşlik bir motosiklet var.
Ntorq, Ntorq model. T V S'nin e, Ntorq diye geçen bir modelidir. Aslında Jüpiter'i çok severler.
Evet.
Metal kasa olduğu için.
Aynen, aynen.
Ama performans ve kullanım olarak gerçekten Ntorq daha güzel bir yerde.
Ya bir de Jupiter bana aslına bakarsan onu da kötülemiş olmuyor. Tasarım olarak daha o orta yaş ve üstüne hitap ediyor.
Aynen. Şöyle bir o, o Jüpiter.
Ya biraz böyle geniş geliyor ama.
Jüpiter de güzel bir ürün ama Jüpiter'in sevilme noktası ne?
Aynen.
Ee, yan taraflarda saç kasa, metal kasa olmasından dolayı bir de yıllardır ismi süre geldiğinden dolayı biz de tabii kabul görmüş, kendini ispatlamış bir makine.
Metal. Metal, evet. Evet. Kabul görmüş. Kabul görmüş. Tabii burada güzel detaylar var. Ekranlar var. İşte dijital ekran var.
Dijital ekranı var. Bluetooth bağlantısı yapabiliyorsunuz. Ortalama yakıtı üç üç buçuk arası yakıyor.
Çok güzel. Çok güzel.
Ee, bu makinede yani scooter demezsiniz. Keşke kontağım burada olsaydı, çalıştırsaydım. Sesi çok muazzam.
Bir de şey var arkadaşlar. Şimdi scooter'da giderken en çok istediğimiz şeylerden biri Ee, ufak tefek işlere çok zaman kaybetmemek. Mesela petrole gittik, petrole gidip de işte seleyi aç ya da şurayı aç falan. Şuraya koymuşlar gördüğüm kadarıyla.
Aynen, aynen.
Ve hemen buradan işlemi halledip e, ödemeyi yapıp devam edebiliyoruz.
Benzin alıp devam edebiliyorsunuz.
Sele genişliği nasıl aldı? İlk anahtarla deposunu açıyoruz. İkinci anahtarla yine selesini açıyoruz. Anahtar girişi sol tarafta.
Sağ ve sol, aynen. Sağ sol çevirdiğimizde pilot kaskı sığar abi.
Buraya da e, bir tane kask sığar diye düşünüyorum. Bir tane kask sığar.
Açık kask sığar. Oraya cihaz bağlamak için.
Cihaz bağlama beyin girişi ya, aynen arıza kodunu okuyabilmek için çok tatlı bir alet.
Yazılım veya arıza hataları çözmek için.
Yeni başlayacak arkadaşlar ve B motoru arayan arkadaşlar için çok tatlı bir alet olduğunu söyleyebilirim.
Burada Bajaj'ın e, iki senedir ürettiği bir modelimiz var.
Evet.
E, Bajaj'ın N iki yüz elli modeli.
N iki yüz elli, evet.
E, bu makinenin güzel yanı N iki yüz elli N iki yüz elli modeli e, yirmi üç, yirmi dört buçuk beygir, e, Euro beş normlarında. Yakıt, yakıtı, yakıtı ekonomik, yağ soğutmalı beş vites.
Euro beş, Euro beşe girdi değil mi? Evet.
Vites aralıkları geniş bir makine. Şehir içi için tabi.
N S iki yüz gibi değil. He.
Ya N S iki yüzde tork var.
Evet, evet.
Bunda tork biraz daha düşük ama vites aralığı çok geniş olduğu için seri bir makine.
Güç, güce aktar. Evet, evet.
Tabi.
Uzuyor, anladım.
Ee, anlatabileceğim ön arka A B S olarak geliyor. Yağ soğutmalı.
O bak o, o iyi, evet. A B, yeni başlayan arkadaşlar için bir alternatif daha. Ee, A B S oluşu gerçekten çok.
yüz elli yedi bin lira liste fiyatı var.
Hı hı.
Yani e, şu an kampanyası da var. Örnek veriyorum işte yüzde kırk verdiğinizde geriye kalanını e, beş taksit yapıyor.
Taksit imkanı da sağlıyor Gizerler.
E, ortalama aynen ortalama bunu Tralkan firması da yapıyor. Bajaj firması sistemde direkt konsilye olarak alabilir.
Evet, evet. Yani burada güzel bir başlangıç motoru da sizleri bekliyor diyebiliriz arkadaşlar. N iki yüz elli ile. Şimdi şeyi soruyorlar. Aslına bakarsan abi, ben N iki yüz elli alacağım ama niye N S iki yüz elli almayayım diyorlar mesela.
Ya şöyle N S iki yüz U G'si var.
N S iki yüz almayayım, evet.
Onu alabilirsiniz. Mesela N S iki yüzün U G modeli var. O da çok güzel bir ürün. N S ile e, şeyin arasındaki fark, bu N'in arasındaki fark, e, N S yıllardır üretilen, kendini ispatlamış ikinci el piyasası belli bir ürün.
N'in oturmuş bir makine.
Oturmuş bir makine. Yani iki bin on dörtten beri bir fiil satılıyor.
Evet, evet. Tabii tabii, aynen öyle. Tabii var tabii, çok bindik, evet.
Binmişliğimiz de var yani. O yüzden şimdi N yapılmasının sebebi ne? O segmente yeni bir bakış, yeni bir soluk.
Evet.
E, L E D farlar, engine far, tasarımı.
Tabii tabii tabii, aynen.
Yani o aynen aynen abi çok güzel makine yapmışlar.
Baktığımızda M T dokuz S P gibi görünüyor önden yani. Burada e, ekran değişiyor tabii, aynen.
Tasarımı çok güzel. Ekran, e, analog devir saati, dijital göstergesi var.
Ağırlık denge merkezi değişiyor gibi geldi bana. Şase değişiyor.
Şase değişik abi.
Şase değişik, evet.
N S ile şasesi komple değişik.
Aynen.
Motor bloğu değişik.
Yani başlangıç için çok e, ideal bir ürün diyebilirim.
İdeal bir ürün.
Race başlangıç için iki yüz elli C F S R. Ee, eğer commuter bir başlangıç istiyorsanız N iki yüz elli bu e, yolda size eşlik edecektir. Hemen burada yine F iki yüz elli var.
Motor blokları aynı. Kasa tasarımı farklı. Bu biraz daha böyle racing kafa granajı olup arka touring'e dönüyor.
Evet. Aynen. Daha dolu severler. Aynen, aynen. Daha dolu severler.
Aynen yani e, racing olup da touring şeklinde kullanacak olan müşterilere hitaben.
Aynen, aynen. Spor touring diyebiliriz.
Aynı spor touring abi.
Spor touring diyebiliriz. Yani spor bir görünüşü var. Yine touringle arka sele aynı.
Aynen.
Sele, seleleri aynı.
Birçok şeyi aynı. Birçok şeyi aynı.
Kafa granajı farklı.
Evet, kapı sadece kafa granajı.
Yağ soğutması tabi tabi yağ soğutmalı yine beş vites.
Aynen. Her şeyi aynı.
Her şey aynı.
Şu iki tarafında iki tane alternatif var. Bir tarafında F iki yüz elli, F'ler her zaman böyle olmuştur zaten. Biraz daha farklı olmuşlardır. Solumda da hemen N iki yüz elli var. Bir tarafta daha çılgın sürüşler, bir tarafta daha oturaklı, ee, daha bir şeyler isteyen, ne istediğini bilen adamların sürüşü diyebilirim. Ama ikisi de güzel bir başlangıç motoru olacaktır bence. Bu tarafa geçiyoruz. Burada R H iki yüz elli var.
Bu da
Bununla ilgili senden çok şey duymak istiyorum. Benim aklımda var açıkçası abi.
abi bu makinenin güzel yanı sınıfının en geniş iki yüz ellilik scooter'ı, maxi scooter'ı.
Yani o kadar geniş ki zaten şu kadar arka selesi var arkadaşlar.
Yani
Yani bu kadar arka selesi var.
yirmi iki buçuk beygir maxi scooter iki yüz elli gruplarında güçleri aynı. Ee, güzel yanı e, geniş bir bagaja sahip.
Evet.
Şu şekilde
Evet, sele oldukça geniş.
geniş bir bagajı var.
Bagajı var. Sele altı, evet. Yani baktığımızda e, iki kat, iki pilot kask alıyor.
İki, iki tane pilot kaskı alır. Aynen açık kaskı alır abi.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ee, yani
Ve burada amortisör sistemi var e, selede. Onu aynen inmemesi için onu sö- söyleyebiliriz.
inmemesi için. Yani direkt üstünüze düşmüyor veya yaylı sistem yok.
Aynen. Tutma, tutmak zorunda olduğunuz bir sele yok. E, bu amortisör sistemiyle sizi destekliyor ve hayatınızı kolaylaştırıyor. Yine buradan egzoz ya, motosikletin her şeyi büyük.
Aynen öyle. Kasa, kasa
Baktığımızda yani e, şurada egzoz emisyon baktığımızda kasa yine aynı şekilde saklama alanları vesaire var şurada. Oldukça güzel. Tabii e, ekranda da bizi Passat gibi bir kaldıran bekliyor. Aslında Hayabusa da diyebiliriz. Ona çok benziyor yani.
şöyle aynen e, biraz nostalji göstergesi var. Analog gösterge.
Aynen. Çift taraflı sağ devir, sol kilometre, orta, ortada da e, yol bilgisayarı var diye tahmin ediyorum.
Ya çok rahatlıkla üzerine bindiğini, üzerine binebilirsiniz.
Yakıtlar vesaire.
Üzerine bindiğinizde o rahatlığı alıyorsunuz, hissediyorsunuz.
Evet. Aynen. Arka sisi bar gibi olmuş sele dayaması.
Çok geniş. Tabii tabii çok geniş. Sele
Oturduğunuzda da konforlu bir otur. Tek eksiğini söyleyeyim bence. Uzatma camı olabilirdi.
cam, tur camı olabilir.
Evet, bu biraz yetersiz gelir gibi ama burayı da bir reflektörle uzatırsanız çok daha keyifli hale gelecektir.
Biraz daha uzatabilir.
Evet, geniş bir motosiklet, çok da konforlu ama üstüne bindiğinizde spor bir sürüşe hakim olacak gibi bir izlenim var. Yani böyle bir viraja girebilirim gibi geliyor bununla.
Tabii.
Genel olarak güzel modellerle birlikteyiz. Hemen bu tarafta bitti mi? Bitmedi tabii. Bir e, bu ne oluyor? A T V de değil, bu başka bir şey.
Bu U T, U T V Z,
U T V bu. Çift egzoz çıkışlı falan böyle.
Z-Force bin modelimiz. Şöyle bakabilirsiniz.
Evet. Burada bir U T V'miz var.
Ee,
Baktığımızda Dacia Duster'dan daha güvenli geliyor. Emin olabilirsiniz.
Kesinlikle e, motosikletle ilgilenen insanların mutlaka bir minimum A T V'ye binmesini öneriyorum ben zaten.
Bu Sport R serisi.
Bu U T V olunca böyle gelin isterseniz abi.
Ee, şöyle gelelim.
Aynen.
Bu ürün e, Z-Force C F'nin Z-Force bin R serisi Sport R. E, bin C C olup doksan beygirdir. dört çarpı dört diferansiyel kilidi, çeki halatı hepsi mevcuttur. Arazide çok rahat kullanabileceğiniz, yani hobinizi geliştirebileceğiniz, sosyal aktivite olarak kullanabileceğiniz bir araç. Yani çok keyifli.
Şöyle de güvenli, e, her yerinde bu bizim ralli araçlarında görmüş olduğumuz profilden koruma barları var. Yani e, takla atma durumunda vesaire kesinlikle emniyet kemerinizi taktıktan sonra bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum.
Herhangi bir darbe almıyor, evet.
Rahat bir selesi var. Bir U T V'de olduğunuzu unutuyorsunuz. Bir aracın içinde gibi hissediyorum şu anda ben abi açıkçası.
Tabii rahat, oturuş pozisyonunuz rahat.
Çok rahat, dizler vesaire çok güzel. Otomatik vites var bu arada herhalde.
Böyle çekebilirsiniz. Evet, C V T şanzımana sahip.
Aynen. C V T şanzıman, yani bir araba, araba oturuşuna hakim. Oldukça da rahatım. Ee, burada sport ve normal sürüş modları var. Hemen burada sinyalleri ve çekiş modları. dört çeker, iki çeker, önden veya arkadan çekerleri var. Yine şurada kornası, dörtlüsü vesaire ve diğer kontrol tuşları var. on iki voltu ve U S B girişleriyle birlikte bu U T V'de bizlere hizmet veriyor. Yine burada torpidoyu da koymuşlar. Torpido da geniş bir torpido. Burada da her şey var. Tabii şu an avadanlıklarıyla dolu. E, sıfır bir makinenin içinde olduğumuz için. Aynaları, e, yani şeyi çok beğendim. Gerçekten selesi deyim ben motorcu olduğumuz için. Selesi kesinlikle çok keyifli.
Oturuş pozisyonu çok rahat.
Çok oturuş pozisyonu çok güzel.
Önde o orada uzaktan kumandası var. Öndeki vinci uzaktan kumandayla hareket edip çekebilirsiniz kendinizi.
Önde bir vinç var. Uzaktan kumandayla vinci hareket ettirebiliyoruz. Ondan da bahsedebiliriz. Peki e, Burak abi şöyle gelirsen tekrar bir soru daha sorayım.
Evet.
Ben bunu çok beğendim açıkçası. Yani bu C F Moto, yine C F Moto e, üretimiyle bizlere gelen bir ürün. Bunun satış fiyatı ne? Festivale özel fiyatı ne olacak?
Şu an e, yedi yüz bin lira satış fiyatı.
yedi yüz bin.
Festivale özel şu an bir fiyat yok bunda. Ama festival için gelenlere güzel bir fiyat yaparız. Mağazamıza geldiklerinde emin olun her konuda yardımcı oluruz.
Adana Gizerler bugün burada stand açmış ve herkese, motosiklet severlere çok güzel indirimler yapıyorlar.
Evet.
Ee, zaten burada oluşları çok büyük katkı sağlamış bu festivale. Fakat e, burada bunların, bu araçların fiyatlarında yapmış oldukları güzellikler de ülke ekonomisinde gerçekten çok mutlu ediyor. Şunu da söylemeliyim. Şu U T V'yi bir kere deneyin çünkü ikinci el bir bin arar parası baktığımızda.
Tabii tabii.
İkinci el bir bin arar parasına ya gerçekten eğlendirir bu alet.
Fa- fa- tabii ki farklı bir hobisi var.
Evet.
Farklı bir keyfi var bunun. Zaten e, Adana'da da bu konuda büyümeye başladı. A T V gruplarımız gelecek.
Aynen, aynen, aynen.
E, bugün gelecek, buraya katılacaklar, destek olacaklar.
Bugün onları da izler buraya, buraya ekleriz.
C-, C F grubu buraya ekleriz.
Direkt buraya ekleriz.
Arkadaşlar gelecek, uğrayacaklar yanımıza.
Aynen.
Onların ayrı bir grubu var. İşte e, offroad yapıyorlar. Ağır offroad yapıyorlar arkadaşlar.
Burada yapacaklar mı öyle bir şov? Burada yok öyle bir alan ama.
Burada büyük bir ihtimal, yani öyle bir alan yok ama bir turlayacaklar burada bir.
Hemen bu videonun akabine onunla devam edeceğiz. Ama şunu söyleyeyim. Adana Gizerler Moto'ya teşekkür ederim. Burada Burak Bey'e Adana e, Gizerler Moto'yu, motoru temsil ettiği için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Biz yıllardır biz yıllardır zaten motora biniyoruz biliyorsun.
Bizlere misafirlik ettiği için teşekkür ederiz.
Gruptan arkadaşımızsın.
Evet abi. Aynen. Aynen. Burak abi benim arkadaşımdır.
Yıllarca sürmüşlüğümüz var.
Tabii.
Ee, bu, bu tutku meselesi. Satıştan ziyade insanların ihtiyacı olan ürünü vermek. Biz Gizerler olarak müşterilerimizin memnuniyetini bu yönde e, istiyoruz.
Evet yani
Hani ihtiyaca göre satıştan ziyade müşterimiz ürünü aldığında memnun kalsın. Değiştireceği zaman veya bir bilgi alabileceği zaman ulaşabileceği kişileriz biz.
evet kesinlikle öyle.
Yardımcı olabiliriz yani.
Ben zaten e, bulunduğumuz lokasyonda Adana'da Gizerler her zaman birinci tercihtir.
bin dokuz yüz yetmiş yılından beri motosiklet satıyoruz.
E, evet. Gizerler her zaman birinci tercih olmuştur. Ben ben de alışveriş yaptım. İşin güzel tarafı şu. E, ben ihtiyacım olduğunda Burak abiye arada bir telesekreter olmadan ulaşabiliyorum.
Yani
Yolda kaldığımda mutlaka birilerine ulaşıp yardım isteyebiliyorum. Destek bir şekilde oluyorlar.
en
En azından gönlümüzü hoş ediyorlar, öyle gönderiyorlar. Bunlar çok değerli.
Adana'nın moto, motosiklet sektöründe en kurumsal firmasıdır. Size de sizi de sizi de desteğinizden dolayı teşekkür ediyorum.
Buradan Gizerler Motor'da alkış gönderiyoruz. Teşekkür ediyoruz. Ben teşekkür ederim. İyi eğlenceler diliyorum.
Görüşmek üzere. Sağ olun, görüşmek üzere.
Kolay gelsin diyorum.